Bu acı dönemi ülke millet olarak el ele, omuz omuza geride bırakmak için hep birlikte çalıştık, çalışıyoruz ve millet olarak, ülke olarak inanılmaz bir dayanışma ruhu bu süreçte bugüne kadar sergilendi. Bugün de Türkiye Futbol Federasyonu'nun depremi yaşamış bölgelerimizdeki halkımızın yanında olmak için çok çok kısa bir sürede hayata geçirdiği Omuz Omuza Yardım kampanyası kapsamında değerli spor kamuoyunun karşısındayız.
Fenerbahçe Başkanım Ali Koç, depremin yaralarını sarmak için hepinizin bildiği gibi bir Mart tarihinde birçok ulusal futbolla ilgili yayın yapan televizyon kanallarıyla birlikte bir kampanya başlattık. Bu kampanya Gençlik ve Spor Bakanlığı, Türkiye Futbol Federasyonu, Türkiye Süper Ligi, e, Kulüpler Birliği Vakfı ve futbolun bütün paydaşlarıyla el ele ve omuz omuza vererek başlatıldı. Amaç Türk futbol ailesinin böyle acılı zor bir günde yan yana omuz omuza gelip futbol sadece futbol değildir gündemiyle depremzedelere katkı sağlamaktı. Bunu yaparken gerçekten birçok kulübümüz, az önce değerli başkanım Ali Koç'un da bahsettiği gibi münferit olarak hemen depremin ertesi günü acil ihtiyaçlar için tırlarla belki binlerce tır Anadolu'nun değişik yörelerinden, İstanbul'dan birçok ciddi rakamda yardımda bulundular. Ve bu yardımlar çok hızlı bir şekilde lojistik olarak bu bölgelere dağıtılmak üzere yola çıktı. Ama acil ihtiyaçlar belli bir güne kadar bu şekilde fayda sağladı. Halbuki depremde aşağı yukarı altı yedi yüz bin bina zarar gördü ve insanların acil ihtiyaçları bitince sıra barınma ihtiyacına geldi. Barınma ihtiyacı baktığımızda gerçekten en kısa çözüm çadır. Ama ondan biraz zaman geçince gerek soğuktan gerekse sıcaktan korunmak adına bir diğer acil çözümün konteyner olduğunu gördük. Ve değerli kulüp başkanlarımızla bir araya geldik, bir toplantı yaptık ve ilk e, Ali Başkanımız da bahsettiği gibi bin konteynerlik bir yardımda bulunma.
konusunda mutabık kaldık. Bu arada da Türkiye Futbol Federasyonu yirmi milyon lira acil AFAD'a bir bağışta bulundu. Ama gün geçtikçe depremin ne kadar büyük olduğu, yaklaşık on milyondan fazla kişiyi olumsuz etkilediği meydana çıkınca bu bin konteynerin yetersiz kalacağı konusunda mutabık kaldık ve bir Mart'taki Omuz Omuza kampanyasını başlattık. Şu ana kadar yapılan yardımlarla dört bin konteyner, e, siparişi verdik. Bunun bin tanesi Kahramanmaraş'ta, beş yüz tanesi Gaziantep Nurdağı, beş yüz tanesi Gaziantep İslahiye, bin tanesi Adıyaman, bin tanesi de Hatay.
Bu masada çok önemli imza törenleri oldu ama en değerlisi, en kıymetlisi kuşkusuz bu imza törenidir.